Merhaba çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan'ı pencerelerimizden kutlarken sizler için pencerelerden bakan şekiller hazırladım. Evet, bu şeklimizin dört tane eşit kenarı olduğu için bu şeklimize kare diyoruz. Penceremizden bakan kare şeklimiz. Evet, bu şeklimizin ise iki tane uzun kenarı, iki tane de kısa kenarı olduğundan bu şeklimize de dikdörtgen diyoruz. Penceremizden bakan dikdörtgen şeklimiz. Evet, bu şeklimizin de üç tane eşit kenarı olduğu için bu şeklimize de üçgen diyoruz. Penceremizden bakan üçgen şeklimiz. Evet, bu şeklimizin ortası boş olduğundan dolayı buna çember şekli diyoruz. Penceremizden bakan çember şeklimiz. Bu şeklimizin ise bütün kenarları içi dolu olduğundan bu şeklimize de daire şeklini diyoruz. Bu şeklimizde biraz dairenin yukarıdan uzatılmış bir şekli. Birazcık şey yapıyoruz. Bu şeklimize ise elips şeklini diyoruz. Penceremizden bakan elips şekli. Bugün bu şekillerle ilgili sizlere bir oyun hazırlayacağım. Oyunu hazırlamamız için gerekli malzemelerimiz boş bir kutumuz, evde bulduğunuz ilaç kutusu veya başka bir kutular, yapıştırıcımız, makasımız, ipimiz ve şekillerimiz. Önceden kesip hazırladığım bu şekiller. Öncelikle boş ilaç kutumuzun buralarını açıyoruz ve buradan ortadan kesiyoruz. Ve tekrardan kapak kısımlarını kapatıyoruz. Ve bir tanesini şöyle şu şekilde büzüştürüp bunun içine geçiriyoruz. Ve böylelikle bir küp şeklini elde etmiş oluyoruz. Ve bunu size önceden kapladığım bir küpümüzü hazırladık. Ve sonra oyunumuzu oynamak için bu daire şeklimizi küpümüzün bir yüzeyine, üçgen şeklimizi Diğer bir yüzeyine. Bu da oval şeklimiz. Oval şeklimizi bir yüzeyine, dikdörtgen şeklimiz. Bunu da bir yüzeyine ve burada kare şeklimiz. Kare şeklimizi de bu yüzeyine ve çember şeklimiz için de buraya sürüyoruz. Bu yüzeyine hazırladığımız küpümüzü şöyle ipimizi de alıyoruz. Şimdi bu küpümüzü oyun haline getirmemiz için önce böyle bir atıyoruz. Mesela bize hangi yüzeyimiz çıktı? Elips. O zaman bu ipimizi alıyoruz ve bu ipimizle bir elips şekli elde ediyoruz. Sonra küpümüzü tekrar atıyoruz ve hangi şeklimiz çıktı? Daire. Daire şekli mesela bu içi boş olduğu için çember şeklimiz. Daire elde etmemiz için bunun içini doldurmalıyız. Onun için ipimizi böyle bu şekilde sarıyoruz. Ve bu şekilde daire şeklimizi elde ediyoruz. Siz de evde bu oyunumuzu oynayabilirsiniz. Hoşça kalın.